Selamünaleyküm arkadaşlar. Dağcılarmış da bu da. Bugünkü video görselimizde Üniversal beş yüz elli traktörün yağını değiştireceğiz. Bu arada sahibi Tokat'tan yeni almış, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ ol diyor, sağ ol.
İncelemeye göre Allah Allah, bunun bir conta yeni değişmişe benziyor. Aa, buradaki parlaklıklarla silindir kapak contası yeni değişmişe benziyor.
Devir daim de yine.
Devir daimde sıfır değişmiş. Sahibi antifriz koymamı istiyor. Zaten kendisi bakımlı. Ama saçlar gitmiş. Neyse.
Sen düzeltsene saçları.
Motorun yeni işlem yapıldığına göre antifriz koymamızda bir sakınca olmaz. Koymamızda devir daim yeni bak. Devir daim conta da yeni olduğu belli oluyor conta. Ben yeni alındığı için eski sahibi antifriz kullanılmadıysa sıkıntı çıkarır dedim.
Sorgular bakalım.
Sorumlu değil. Adam zaten garantörü.
Sıkıntı çıkarır dedim. Sahip de koyma dedi. Sonra dikkatimi çekti. Conta yeni değişmiş. Devir daim de yeni değişmiş. O zaman antifriz koymakta sıkıntı olmaz. Koyulmazsa daha büyük sıkıntılar açar. Unuturlar veya içinde su kalıntısı olur. Şimdi yağını boşaltıp işlemimize geçelim. Kaç modeldi bu?
doksan bir.
doksan bir.
bir.
Kaça almıştın?
otuz yedi.
otuz iki, yedi, otuz yedi.
yedi. yedi.
Kabinli traktör, hayırlı olsun diyelim gene. Şimdi işimizin başına geçelim. Yoksa sahibi zaten sabırsız, bir an gidip sürmeyi istiyor.
Şanzıman yağına baktın mı abi? Şanzıman yağı falan var mı?
Bilmiyorum, hiç de bakmadım. Bak, ona da baktırmam lazım. Bak. Nasıl? Eliyle açamadığını makine nasıl oldu? Makine daha mı güçlü?
Darbeli.
Ama koltuklar yarım çamurluk olması gerekiyordu galiba. Değil mi?
doksan bir bir.
doksan birde böyle mi? doksan bir ha. O zaman sıkıntı olmadı ama motorda orijinal direksiyon var. Hidrolik direksiyonu. Bir de sahibi disk fren takarız diyor. Fiyatını söyledim. Bir şey değil diyor. Tabii cep telefonuna beş yedi bin T L para veriyorlar. on bin T L bile veriyorlar. Aplenin kuyruğuna giriyorlar. Amaç ne? Hava atmak. Başka iş yok. Kimin öyle on bin T L telefonu varsa hava atmak için değil mi? Başka amaç yok işte.
Orhan bir şey diyor burada.
Ne?
Şu çek, çekiyeni ters çevirsem de aşağı düşüyor dedi.
Şunu bir şunu bir değiş sor bakalım ya. De- değiştirdiğim zaman aşağıda bir şey olmazsa biraz daha aşağıda da çek o.
Şunu söküyor şu tablayı.
Bana bana.
Şunu söküyor. Şunu ters çevirdiği zaman buraya geliyor.
Ya bu tablo komple hemen tablayı komple alırsa tek aldır. Bak bunu aldır bir kenarda dursun şu. Şunu çevir kes tamam mı?
Bunu ters düz yaptık. Ters yaptırdığı zaman aşağı gelir.
Aşağıda dursun.
Direkt şuraya gelir.
Ama bunu değiştirmemiz lazım. Buna yük takamaz.
Ya koskoca
Pense pense.
Motoru bizim lazım.
beş yüz elli motor bir şey olmaz.
Aa öbür motoru da aynı.
Bak bu bak şimdi bu şu anda var ya bu şekilde
Yüksek çekiyor.
Pense pense.
kapatsın korkma.
Enseyle mi sökülüyor?
Yük gövdede zaten.
Çevireceğim.
Sen iki katı.
Yok ben kullanıyorum ki. Bende sekiz on tane.
Bunu bilyadan çek, çekme yapıyorlar bilyeden.
Şey çelikten işte bu da çelik. Bunu tornacı söküyor.
Tamam kamyon bilyalarını çekiyorlar. Daha geçen çekti bizim iki yüz elli lira çekti.
Şu koldan önemli ya şu an acil şu kol.
beş yüz lira su orijinal yani. Orijinal dediğim. Şimdi adam atıyor kolu sana veriyor iki yüz üç yüz liraya anlıyor musun?
Şeyde bulunmaz mı?
Sen hidroliğe bir vuruyorsun kolu.
Şimdi daha yeni takmışlar.
Çelikten bir demir bulursan diyor, ucuna prese geçti, buraya delik geldi. O da oluyor.
Değişmesi gerek yok. Camında da pislik yok.
yüz liraya mal edersin.
En ufak pislik.
Yeter ki şu mesafede bir tane demir bulman lazım şurası.
Sen internetten bak bulunuyor ikinci el bunlar ya.
Şeye gittim ya. Buradan biliyorum biliyorum. Ha?
İkinci el bulunuyor internetten bak.
Bulunmaz mı? Şeyde hurdaya veriyorlar, makineye veriyorlar da.
Jantları, jantları ters çevireceğim
Oraya gideceğim bak.
Gideceksin
enişte motor.
Samsun'da
Değil mi?
oradan şuraya ya.
bile bulunur. Samsun'da bile bulunur.
Motor ben bizim motorun jantlarını ters çevireceğim.
Samsun'da hurdada.
Abimde var mı? Sigortam değil mi abimde?
Anladın mı?
Şu dört manita var ya.
Otomatiği de yeni değiştirmişler.
Biri iki, biri üç.
Galiba hurda çok eski alıp da yenilediler galiba.
Öyle mi?
Bakım yapıp
Bak seninki de daha işte. Bir daha aldığın zaman
O zaman
ha, yapmışlar.
jant biraz daha güzel çıkıyor.
orada şey makas falan aldım.
Ama benimki,
Daha güzel.
Burayı açmamış olabilirler ama kapak değişmiş.
benimki sonda hala dışta olduğu halde
Kapak conta.
Belki de adam alıyor, hurdaya satıyor bunu.
şurada hiç pay yok. Jantı ters çevireceğim ben amına koyayım.
Belki de bizim kolu da
Sen yeni bak.
Ha, parlak devir daim contası.
Çek, çek.
Abi bu vidaları söküp arkaya aldırırsan teker bu tarafa geliyor.
Devir daim değişmiş.
Ha.
Benimki de bu tarafta hep dışta ama yine kurtarmıyor.
Mazot otomatiği filtresi de tertemiz, güzelmiş.
Jantı ters çeviriyor.
Sanki yeni yap, yeni bakım yapılmış gibi.
Yeni değişmişlerdi.
Bakın filtreleri de değiştirmeyeceğim.
Yeni
Allah'ın adını bir selam ver, buradan öyle.
Kim la o? Mürsel miydi?
He.
Temiz onlar. Gevşettiğim için damlıyor.
Bu Samsun'dan dedim.
Sık işte.
Ankara'ya gittim.
Mazotu bitireceksin öyle.
Ankara'dan buraya geldim.
Mazotun litresi on sekiz buçuk lira.
Söktü geri taktı ya.
Ha dedim hiç mi indirim yok?
Ondan kaçırdı.
Ben diye gece yarısı diye ben ne dedim bilmiyorum diye dedim ya diye. Aa diye saat beş saat diye ne ben gece yarısı oldu.
Efendim abi. Ha gece getirdik sana.
Evet. Öyle ama ne diyor yani ben de
He.
Abi yandı vuruyor sana.
Bu da kablosu kesilmiş diyor. Ya bunu da koymuyor. Bu değil. Öbür kablo.
Bizim var mı bunlar? Sen yok.
Aa o da şey
Onun lambası kesilmiş.
Kablo kesilmiş. İçeride. Abi değiştirelim.
Ben motor hep levhalan servisine götür yaptım.
Niye?
Bir tek
Neyse bayağı kullanmışlar ama bunun yağı hangi marka kullandıkları, ne yaptıkları, ne koydukları belli değil. O yüzden bu traktörü yeni alan kişiler mutlaka yağını değiştirsin.
dört tane elemanı var çalışan.
Çünkü birçok insan traktörü satacağım diye, yatıracağım diye iyi kaliteli yağ koymuyorlar masrafa girmemek için. Ama mazot filtreleri markası belli zaten, yeni olduğu da gözüküyor. O zaman sorun olmayacaktır.
Hmm.
Söyleyeyim. Batak gibi.
Demek ki çamurlamış.
Efendim?
Türkova var ya Türkova. Aşı çıkardı ya. Şimdi üçüncü aşı yok olmuyor mu? Şimdi üçüncü aşı Türkova vuracaklar.
Patlıyor mu lan?
İki tane var oğlum. Üçüncüyü vuracaklar ya.
Ha.
Onu Türkova vuracaklar ama.
Lan arkadaş neyini merak ediyor biliyor musun?
Türkova neymiş amına koyayım?
Ne anlıyorlar bilmiyorum. Şu kolları biz de böyle alırsak o kolları alıyorlar ya.
Belki üstüne otur adam ya abi.
Gitsin üstüne. Bir yana hayırlı uğurlu olsun ha. Allah kurtulmasın. Amına koydum lan. O kolu amına mı sokacaksın o kolu ağzına? Ha.
Yok abi.
Bu kolu ne ya?
Türkova bir canlı yayınlardan diyeceğim.
Dinlemiyor ki. <laughs> Farklı bilmiyor.
Evet, ne yapıyorsun?
Buluruz bir yere.
Ben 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 hurdalar bulurum ben ya.
Ya hiç çarpma. Ankara'ya gideceğiz biz bugün.
Ankara'da ben hurdadan bulurum ya.
Bugün Ankara'ya gideceğiz ya.
Yok çıktı.
Bugün Ankara'ya gideceğiz işin var mı?
Bugün olmasa ben boş bir zamanda gider gelirim.
Bir de hem gidelim motor parçalarına bak.
Ha, beraber giderken arkadaşlar. Biraz da. Bir hazır kalsın yetmiyor ya.
Basıyor mu?
Güzel. Para ver lan. Para. Niye yok lan? Paraları gidin daha. Biraz para versene bana. Tavuğu aldım gidiyor ya.
Kimin lan bakıyor? O. Bak burada ne bir şey var.
He.
Ya o ya şu. Şuraya iki tane bak. Bir led lamba şuraya bir led lamba da şuraya.
İki oraya, iki oraya.
İki de öyle tamam.
Var bunda var abi. Sen kapıda yaptın ya.
Evet, şöyle al daha tamam.
Onu sonra. Bunu kapısını da çekemem. Kapıdakini ben yaptım ha. Allah bunu bu şeyden yaptım.
Hmm. Gönderiyorum.
Şimdi
Kaldırma, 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 kaldırma.
kaldırmıyor mu?
Hmm.
Orayı yüksek olsun.
Sen zaten bunlara gerek duymadın. Tamam.
Ben ona sadece ramuk takıp çekme için kullanıyorum.
Ama daha altına destek verecek.
Ya bir onun için yani başka şey.
Başka bir şey yaratmıyor. Şu şey bak. Şunu şu taktığın zaman kaldırması için şu kol bak.
Evet.
Sakın öbür taraftakini arama yani orada bir şey yok. Adam direkt onu orada mekanizmayı oraya vermiş. Ben şu kola.
Şu kol mu? Şu zatı hidrolik.
Hidrolik. Altı çubuklar ben de mi yaptırsam bundan lan? Gerek yok. Altında
Ben para istedim, benden para istemiyor biliyor musun? Sen para isteseydin senden de istemiyor zaten.
Ne?
Bu tekerler burada bu tekerler gider. Evet.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yani parça.
Kaplama kaplama o kaplama üstüne kaplama onu. Bunun altında bir tane daha var. Şu üstüne kaplama anladın mı? Kaplama yani.
Yağlanmadığı için gresörlüklerdeki gresler kurumuş. Bu sebeple ilk basmalar zor oluyor.
Ya şu niye koyuyor ya?
O
Bu marka mı? Petrol ofisi niye koyuyor?
şeyi atabiliyor musun? Ben sen atsa ben anlamıyorum. Ne yaptın? Ben bilmiyorum.
Fotoğrafı çek gönder.
Neyse, neyse atarız. Neyse ya, bakım yapıldı da şimdi adam o zaman.
Ha.
Gelen bir sürü tane. Birader bunlar ki güzel bir tekne yapalım biz takla.
Ben de onu diyordum da bu da bana geldi.
Bak bak senin jantlar. Ben dedim. İş diş yaptığım zaman şu çamurluğun arasındaki pay biraz daha genişliyor, anladın mı?
Açılıyor.
Yani açılıyor. Çamur girdiği zaman çamurluğa zarar vermiyor.
Tabii. Doğru diyor.
Bir bas sıkıştı bizim buradan, şuradan gir de bu taraftan çık tamam.
Onu geniş diyor mu onu konuş.
Bunu geniş.
Şey, niye geniş? Jantlar iç dış değişmiyor.
Hmm.
Şunları sökelim, şunları sökmek istiyorum. Buraya getirirsen buna yaptırırım ama.
Çok mu işte?
Evet. Şu değil mi?
Evet.
Onun yaptığı trafik.
Yarın sana söyleyeyim. Burası ya burası. Hangi birisi?
Hı.
Bu değil mi? Bak bak bak.
Ha, bir de arkadaşlar bu burada duruyor.
Yozgat, Yozgat.
Bu arkadaş da kayıncısı oluyor. Nereydi? Yozgat mıydı?
Yozgat, Sorgun.
Yozgat Sorgun.
He, Yozgat'ta bu arkadaşın alt Fiat altı yüz kırkı varmış. Disk fren yaptırmayı istemiş. Ustalar yanaşmıyormuşlar, uğraşmak istemiyormuşlar. Bence korkuyorlar bence. Uğraşmak istemiyormuşlar. Yazık değil mi? Adam neredeyse Yozgat'tan traktörü buraya getirecek fren yaptırmak için. Ayıp ya bu ustalara. Belki belki bilmem yani paraya mı doymuşlar? O işçi veriyorsa, <coughs> traktör yapıyorsa, fren seti aldın tak diyorsa takması lazım. Ayıp etmişler bence.
Sen para getirdin mi?
Bir şey değil, bir gün tuvalette kamera olacak da.
Niye getirmiyorsun? Ne oldu?
Bir gün diyorum tuvalette kamera olacak da kendini çekecek.
Nereye gitti? Tuvalete mi gitti?
Yağ doldurdu.
Şimdi antifrizi koydum amını, radyatörü patlattı. Çürümüş bir taraftan.
Çürümüştür.
Eksi yirmi beş derece gösteriyor. Motor da tam devir daim olduğu zaman daha da artacaktır. Buralara eksi on beş gibi yetiyor. Ama yirmi beş ilk koyduğumuz zaman daha fazla güçlendirmeyeceğiz. Ama yaz da olsa su koymayacaksın buna. Sürekli antifriz. Bir de göz, göz kulak olacaksın, gözleyeceksin iki hafta gibi. Yani kullanırsan iki hafta gibi gözleyeceğim bunu. Sızdıran yerleri olursa sıkılır, yapılır, bir şey olmaz. Evet değerli arkadaşlar, Üniversal beş yüz elli traktörün bakımlarını yaptık. Sahibine tekrardan hayırlı olsun. Tampon da gerekiyormuş buna. Bir de bir tarafta yazısı yok. Burada var, diğer tarafta yok. Onu da bulur belki. Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ha, bana kaldı değil mi? <laughs>